Merhaba arkadaşlar, Poligonist'teyiz. Sizlere bugün Özkursanın Yeni Çıkartmış Olduğu poligon mühimmatını şöyle göstermek istiyorum. Özkursan mühimmat camiasına güzel bir renk getirdi. Şöyle göstereyim. Hatta avucuma dökeyim bakın. Çok tatlı bir rengi var. Sarısı vardı, beyazını çıkarttı. Siyahını çıkarttı King Kong serisi, yüksek basınçlı. Şimdi bir de düşük basınçlı olan yeni poligon mühimmatını çıkardı arkadaşlar. Bir atışına bakalım beraber. Şöyle tepmesini silahlara göre marka model çeşit yaptık. Şöyle kıvılcım olayını hızlı gördüğünüz gibi. Evet. Grupman da oldukça güzel. Çok tatlı oldu. Evet. Çok çok keyifli. İnanılmaz arkadaşlar. Hiç yormuyor. Böyle sabaha kadar atarsınız yani.
Hedefin arkasına tam denk gelmiş çelik hedef. Buradan onu gözleyeyim bari. Bir yandan da ses gelsin. Tam arkasına denk gelmesi de iyi oldu bir yandan da. Şimdi şu hep kağıda atıyorsun bir de gong sesini duyalım diyenler için. Bunun videoları ben de burada çekeyim ya. Arkadaki çelik hedefi görmüyorum ama ortaya belli olarak geliyor. Çok tatlı ya gerçekten maşallah. Kağıt da Evet. Ve bonus bir de bizim silahlardan da atalım biraz ya. Smith Wesson beş yüz altı. Oh, yoruldum arkadaşlar. Evet.
Bravo.
Bonus iki Jericho. Evet. Gayet güzel mühimmat. Yani son derece zevkli atması. Basıncı tepmesi gayet dengeli. Hani şu Amerika'da görüyorduk ya, adamlar atıyorlar atıyorlar silahlar böyle şahlanmıyor falan. Gerçekten öyle bir mühimmat olmuş. Yani bu kadar seri attım. Artık <clears throat> yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu saydık mıydı? Benimdeki dokuz.
on tane var işte.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
sekiz, dokuz. Aynen.
Yani iki tanesinde on beş vardı herhalde. Yaklaşık yüz mühimmat attık. yüz tane mermi.
İsabetinde bir şey yok.
Grupman bu.
Bravo Fatih Bey.
Eyvallah.
Elinize sağlık.
Gayet güzel, bir de çok özenerek atmadık. Hani sürede çok uzamasın, siz de sıkmayalım diye.
İsabetinde falan da bir şey yok yani.
Özene özene atsak yani, hatta aralarda dedim şunları falan oyayım artık şöyle biraz.
Ha, şuraları falan koparmaya atsaydın keşke.
Aynen. Gördüğüm yerleri biraz koparmaya attım. Aynı zamanda arkaya da gonga da denk geldi.
Bravo. Keyifli bir atış oldu.
Çok da keyifli oldu.
Harika.
Gerçekten çok güzel bir mühimmat yapmışlar.
Harika.
Özkursan'a bir kez daha teşekkür ediyoruz açıkçası. Ülkemize bu zenginliği kattığı için aynı zamanda tebrik ediyoruz. Gerçekten başarılı olmuş. Şu kıvılcım olayının çözülmesi de ayrı bir şey olmuş. Bayağı bir azalmış. Çok daha keyifli bir hale gelmiş arkadaşlar.
Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız yorumlarda, şeylerde bizlere e, söyleyebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Güvenle kalın. Şarjörü de devredeyim arkadaşlar. <laughs> Şarjörü bırakmışım. Şarjör yok. <laughs> Şarjör, hatta şarjörleri şöyle yapayım. Birini Ali abiye, birini de size devrediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Güvenle kalın.
Kayıttayız abi.